Ee, Burak, Eşref Tek nasıl bir insan? Bir kelime anlatır mısın bize?
Ben mi anlatayım?
Evet.
Tam bir <laughs> çok güzel insan. Bilmiyorum ki kanka, oynamadım ki ben, Allah Allah.
Nasıl oynamadın?
Şarkı size geliyor mu?
<laughs> Ne bize geliyor mu?
Şarkı şarkı.
Yok.
İyi bari.
Ben şarkı açayım mı?
Aç.
Arkadaş yeni bir bilgi öğrendim.
Sana alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyor. Tam matchlik sayende hepsini ettik sana yakışanı.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Lan o ne amına? Benim şarkımı alt üst ettin amına.
Manifest açsana manifest.
Bekle.
Eşref Tek rahatsız oluyor, yapmıyor arkadaşlar.
Kapattım açaydı amına.
Manifest.
Manifest. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks bir de hadi konuları kısa kes. Manifest.
Eşref Tek diyor, bu ne amına koyayım.
Çok iyi baba.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Sana alkış yok anca finger snap. Güzel outfit yakışıyorduk tam meslek sayende hepsini ettik sana yakışanı yaptım. Giderek buna şaşırırdım sandım. Geleceğimden parlak ruj sürdün, sıfır gramsın. Yok kalsın.
Yanına renk çiçeklerle gelsen.
Lan hadi ya yeter. Kapat. Şerefsiz.
Bir şey diyeyim mi? Bu arada Burak belki bunu hatırlarsın. İkimizin adı da Furkan. Eşref Tek de benim adım da Furkan.
Furkan.
Evet, ikimizin adı hatırlarsın. İkimizin adı da Furkan.
Kanka eklememişim bile ya. Oynasaydım ben de.
İçerisi tam şampiyonlar ligi. Galericiler, pırlantacılar.
E, oynasaydım
Ben amına koyayım.
Etli pilavcım tamam kanka, çok sağ ol, yeter bu kadar.
Kapat kapat.
Eline koluna
E şöyle bir altmış F P S falan oynayamaz mısın?
Yok yok kanka.
Yok.
Etli pilavımı yapma.
Etli pilav değil oğlum.
Ya ne?
Sensin işte, sen dedim Deadlock, sen konuşmuyor muydun daha demin?
Ne oldu oğlum kaşar?
Bilgisayarı değiştirdim, kötü oynayabilirim.
Oğlum. <laughs> Gülüşe bak. Furkan hazırda abi bugün.
İzmir'deyim ya. Şehir değiştirdim amına.
Niye biliyor musunuz? Eskort fiyatları ucuz gelmiş ya buraya sonunda.
Allah'ım.
Furkan abi doğru söylüyor, eskorta gittin mi hiç?
Ha gittim, içeri bir girdim amına koyayım, Şampiyonlar Ligi içeri.
İçerisi tam şampiyonlar ligi.
Oo.
Şampiyonlar Ligi mi?
Hayır. Adıma sıçtım.
Eee.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Bu arada Furkan abi bir bilgi öğrendim. Burak sana da söyleyeyim. Vedat evliymiş.
Ya sen bug yapmayı biliyor musun?
Ne?
Bug yapmayı biliyor musun?
Bug mı?
He.
Yok.
Vedat evli miymiş?
Evet, Vedat evliymiş.
Ha, Allah mutlu mesut etsin.
Burak üzüldü biraz.
Hayatını sikti amına koyayım.
O da Vedat'a aşıkların arasındaydı. <laughs>
<laughs>
Sky buraya baksana.
Etli pilav yemek istiyorlarmış.
Sky şimdi diyormuş gelsin de yarrağımı yesinler.
Aynen öyle diyorum.
Şerif'te ne vardı lan, atsana.
Gel bak. Senin için Bak bak.
Gel al. Bak benden al.
Bu daha güzel oğlum.
Protokol.
Sessiz amına koyayım gülüşünü şimdi.
Oy!
Kim lan oy diyor? Gördün mü?
Gördüm nasıl vuruştu be sen nesin mübarek.
Yok oğlum lan daha dur. Bilgisayar değiştirdim, yeni yeni ısınıyor. Oğlum alttaymış ya.
Gördün mü senin içinde
Kanka A'ya bir daha bir daha A'yı oynarsak ben
Ben sanmıyorum ki oğlum.
Duydunuz mu?
<laughs> Oynamayacağım oynamayacağım.
Şurayı ulti Ben
Siz gidin A'ya, hepiniz A'ya gidin.
Ananın amına koyayım.
Pilav bir side açıyor adam. Has oyuncu ya.
Açarım derim oğlum. Gel de açayım bak.
Oyuncu gibi oyuncu adam.
Pilavın taşakları kırk kilo.
Allah'a sorma kanka ya.
Şimdi yarrağı yediniz ki. Hepinize ortak.
Sana lanet olsun orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Kanka bir sorun
Ben küfür söylemedim. Ben küfür söylemedim ki abi. Sen buraya giremezsin ya. Ne biçim küfürle küfürle konuşuyorsun siktir nedir?
Burası sit alanı. Arkadaşım
Burada kamera çekiyorsan pis pis konuşuyorsun ya.
Sit alanı ne? Biliyor musun sit? Abi zifiri güzel.
Gel sadece sokuyorum ben.
Atla.
Silah verebilecek var mı?
Ben
Sesleri salıyorum.
Ananın
sessiz.
Abo.
Amına takılı kaldı fare.
Lan oğlum jeti silah alın lan.
Oğlum silahımı kim çaldı lan benim?
Dolduruyorum.
Kulov götü çalmış, parası da var.
Oğlum biz niye hep B oynuyoruz? Sikecekler abi.
Alıyoruz çünkü. Kazandığımız için oynuyoruz.
Eşref Tek B'yi çok seviyor ondan.
Ha, yok beni çok seviyor.
Oo. Ne diyor Eşref Tek?
Hepinizi seviyor.
En çok kimi seviyorsun, dürüst söyle.
Babamı.
Yakınlaşma da yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Anlaşılsın.
Ses çıkar bayağı burada. Ben mitte düşüreyim. Chamber ultisi var mı? Açmış.
Gecko dur, shift shift Gecko.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pırlantacılar. Benim kalbim İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
önünde.
Aşkım çok pardon.
Ben nasıl vuramadım onları amına?
Jet gülmeyeceğim. <laughs> Başıma gelir ha.
Yok amına koyayım ya. Fareyin amına.
Al bak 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 bak.
İyi izle bak, pompaları nasıl ikili alacağım.
Yok yok, güzel twerk yapıyorsun.
Değil mi?
Kanka burayı ben tek tutarım.
Tamam.
Eğer benimle oynayacaksan bak kanka, adamlar rushlarsa şu arka var ya.
Baitlesene.
Hadi gidelim bari.
Tamam.
Şuraya şuraya saklanmış.
Direkt smoke at.
Gizlice bakmak yok.
He.
Ha, B oynayacak ya, belli ya.
Amına koyayım, rush'ı açmayı unuttum.
Görülmez bir kanun abi ilk el.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Hani iki kill?
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Sky sağda, vur onu.
Eşref kill için üç kill. üç kill.
Eşref Kek.
Eee. Atla bak, atla.
Eşref Tek.
Teşekkür ederim.
Geko'yu koruyacağım.
<laughs> Amına koyayım.
Gibi mankenler, only tek ve köy madenler. Rotamız bu yaz Maldivler, benim ekibim sanki Babiller. Arabam yeni alamam bebek, kapında seni alamam. Tükürdüğümü hiç yalamam bebek.
Ay ya ya.
Götüne değdi amına.
Sky ölecek.
Eşref Tek için alacağım maçı. İyi izleyin. Eşref Tek için.
Ya abi ne körken vurdu.
Son otuz saniye.
Eşref Tek için.
Eşref Tek
Eşref Kek oğlum.
Oğlum kalkansız sadece Ghost'la iki kill aldım gittim bitti.
Bana drop çıkar mı?
Satıyorsunuz ha. Tabi. Yine veriyor amına koyduğumun şeyi Clove'u.
Kanka.
Ben ne yaptım?
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi.
Ne oluyor lan? Pikleyişe bak amına.
Çöz kanka çöz çöz.
Yarla bırak.
Bırakmasın.
Bırak bırak.
Bırakmasın.
Lan lan ne bağırıyorsun?
Salakmış.
Ne bağırıyorsun?
Tüh salakmış amına koyayım.
Gördün mü? Bırak dedi bırakmasın dedim, ben nasıl kazandık.
Düşmeyin lan.
Oğlum Chamber'a ben yüz vururum.
Hiç ses çıkarmayın. Mide bakma.
Ananı sikeyim, çıkamam.
Mide bakma. Bakma mide. Mide bakma. Mide bakmayın amına koyayım. Bok mu var midde?
Adam
Bakmıyor amına koyayım.
Eşref'e götten veriyorlar.
Ee, bitti yüz kırk iki, yüz kırk sekiz olmuş adama ya.
Kara geceler üzerime.